İYİ Parti Seferihisar İlçe Başkanı Şadiye Aşçıoğlu ile beraberiz. Başkanım, neler söyleyeceksiniz? Pazarda alışveriş yapıyorsunuz. Paranız var demek ki.
Allah'a şükür karnımızı doyuracak kadar var.
Neler söyleyeceksiniz?
Ne zamandan beri pazar çarşı çıkmamıştı. Yani bugün cumartesi günü açık olduğunu duyunca bir pazar durumuna bir bakayım. Hem de alışveriş yapayım dedim. Maşallah yani insanlarımız sanki hiç evde kapanma yokmuş gibi. İhtiyaçlarını gidermek için tabii pazar çarşı mecburuz, çıkmak zorundayız.
Fiyatlar hakkında ne söyleyeceksiniz?
Fiyatlar çok uçuk. Yani durumu olan ancak ya ben bile iki kilo domates alabildim şu an. Yani ne diyebileyim bilmiyorum ama maalesef çok kötü uçmuş. Allah yardımcımız olsun.
Alınan, alınan tedbirler nasıl?
Bu arada da eee, herkesin kandilini kutluyorum. Aslında böyle olmaması gerekiyor ama üzülerek bakıyorum. Herkes pazar yerinde sadece meyveye bakabiliyoruz, sebzeye bakabiliyoruz. Elimizi uzatıyoruz, kontrol ediyoruz ama alışverişimizi yapamıyoruz düzgün bir şekilde. Bu dönemde aslında ucuz olması gerekiyor.
Evet.
Yani biz elimizden geldiği kadarıyla pandemi yüzünden
Halciler döküyoruz diyordu ama e, satıcılar tezgahta.
geçenlerde bizim ilçe başkanımıza özellikle patatesle soğan gelmiş kapısına. Bir şok olmuş, Face'te paylaştı. Ben de dedim başkanım bak yine iyisiniz, size patates ve soğan gelmiş, bize o da gelmiyor. Kışlık sebze yapalım bunu dedim. Ve e, burada satılmayanları demek ki iktidardakiler böyle e, şov amaçlı kapı kapı koyabiliyorlar.
Ne yapacağız abi?
Ama yalnız şu pandemide biz elimizden geldiği kadarıyla yok yoksula elimizi uzatmaya çalışıyoruz. Bu kadar e, zamma ben şok oldum.
Evet.
Ya uçmuş. Tam tersine biraz da pazarı görmeleri lazım. Halkı dinlemeleri lazım. Arada da yarın Anneler Günü biliyorsunuz. Tüm cennet kokulu, mis kokulu annelerimizin Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Saygı ve hürmetle ellerinden öpüyorum. Sizin de Anneler Gününüz kutlu olsun Ayhan Bey.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.